<laughs>
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yasakları niye
Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine e, altınla satın aldım vampiri. Çok sinirlendim çünkü. Bundan önce oynadığım oyunlarda çok trollediler beni.
Ne yapacağız şimdi Tolga abi?
Troll amaçlı ben de şimdi troll yapacağım. Çok da güzel milleti deli edeceğim. Hazır altınım varken dedim hemen yapışayım vampir alayım. Vampiri de satın aldım. Şimdi önüme geleni keseceğim. Kimseye çaktırmayacağım ama. Yağmur benle beraber oyna.
Tamam tamam. Geldim şimdi.
Kendimi safe atmam lazım ki anca bu şekilde e, oyunu kazanabilirim. Yağmur neredesin şu an?
Kapı kapan Tolga abi, lobideyim lobide.
Tamam ben de lobideyim. Buraya gel. Abi bak gel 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 gel. Elektrik odasına gel. Neredesin?
Geldim geldim. Ya lobideyim, bir dakika geliyorum. Yok. Bir dakika.
Gel.
Geldim geldim.
Geleni kes, geleni kes, kes onu. Kes. Kessene. Neye bakıyorsun? Kes. Yağmur.
Arkadaşlar elektrik odasında cesetler vardı. Elektriği açtıktan sonra gördüm. İçeriye sonradan üç numara girdi. Üç numarayı sevdim de. İçeride sanki birisi ventten girdi içeriye. Tam göremedim. Ama ben iki numaradan biraz şüpheleniyorum. Çünkü mutfaktaydı en son. Mutfak tarafındaydı. Büyük ihtimal vent atıp elektriği kesti. Orada elektriği açmaya giden birisini de orada kesip vent tekrar girdi büyük ihtimalle.
Vallahi arkadaşlar ben de oyun salonunda atölye görevi yaptım. Ondan sonraki elektrik odasındaki pano görevi yaptım. Ondan sonra yangın geldi. Yangını da hallettiler. Okuma odasında da kimlik doğrulattım. Ondan sonra da mutfaktaki de gıda işledim. Valla görevim bittiği zaman da kameralara bakıyordum güvenlik odasında.
Şimdi ben ilk okuma odasında kimlik okuttum. Sonra manzarada yıldızlara baktım. Yangın geldi. Yangını yaptım. İçecek satın aldım. Neyse bara geçecektim. İlk elektriğe girdim. Orada on numara vana çevirmenin başındaydı. Sonra bir numara geldi. Ben barda oksijen doldururken elektrik gitti. İnşallah safe rapor yapmamışsındır. Ben içeri girdiğimde B bir kapının oradaydı. Sonra da raport ettim.
Ee, arkadaşlar benim tüm görevlerim bitti. Hatta bir tane safe görevim vardı. Piyano. Duymuşsunuzdur belki, sesini bilmiyorum. Onu yaptım. Sonra e, paraşütle atlıyordum.
Tabii efendim.
Baktım iki numara. İki numara kesti. Hatta kapıyı kapattı. İkinci kili de iki numara aldı. İki numara vampir.
Ee, arkadaşlar ben de elektriği açmaya doğru gidiyordum. Ondan sonra da rapor.
Ben misafir odasındaydım en son. Fotoğrafı şey yapıyordum.
Ee, ben şeyde o insanda görev yaptım, sonra manzaraya geçtim. Manzaradan şey geldim, elektrik odasına görev yaptım. Güvenlik odasına geçtim. Tam görev yapıyordum. Baktım iki numara elektriğin yok mutfağın tarafından mı geldi ne, güvenlik taraf güvenlik odasına girdi. Kameralara mı baktı artık bilmiyorum. Direkt sonra hemen ardından zaten iki numara geldiği gibi rapor geldi, bilmiyorum.
En son depodaydım. Ee, orada şey doldurma görevini yapıyordum. Su doldurma görevini yapıyordum. Onun dışında elektrik falan kesildi ama ben gitmedim. Zaten ardından hemen açıldı. O kadar. Başka bir şey.
sekiz numara, sen iki numarayı nerede gördün?
Ya özürlü müsünüz siz? Allah'ın seversen özürlü müsünüz ya? Özürlüler.
Güvenlik odasında. Güvenlik odasında.
İki numara vampir.
La ne vampiri?
Kerem bak, Kerem sen bu kadar sinirleniyorsun ya, bak kendini belli ediyorsun. Niye bu kadar sinirleniyorsun?
La sinirlenmiyorum ben.
Yani
Bunlar da belli ediyor ya.
Yani Kerem abi.
Ben
Arkadaşlar iki numarayı öyle bir çıldırtıyorum ki şu an. Ee, kendine suç atılmasına o kadar iğrenç böyle sevmiyor ki şey atılmasını, bak şimdi. İkiye verin, ikiye, kesin iki.
Şımardı.
<laughs> Ama elemiyoruz arkadaşlar. Onu çıldırtacağız ama elemeyeceğiz. <clears throat> Ya niye eliyorsun? <laughs> Çıldıracağım.
Al işte ya, çocuğu niye elettiniz?
Oğlum siz, <laughs> siz bunu <laughs> Oğlum siz bunu
Kanka
Sekiz olabilir ya, çocuğu niye elettiniz?
niye elediniz lan? Ben size eli ben size eleyin demedim ki,
gülmekten
O çocuğun günahı neydi?
sadece şüpheleniyorum dedim. Şüpheleniyorum dedim sadece ben. Siz niye elediniz çocuğu?
ben çok Kerem beni dövecek var ya.
Oo, ben köprüden atladım, siz de mi atlayacaksınız lan? Manyak mısınız? <laughs>
Kanka ben ben Kerem'in üstü
Manyak bunlar ya.
full Kerem'e oynayacağım.
Allah'ım yarabbim.
Aa, bir, bir numara sensin
Ha kesin sekiz ya. Se-
Oha oha.
bak.
Bence sekiz numara ya.
Kaç? Bence bir
Sekiz.
Oğlum bu kapıları kim kapattı ya? Allah Allah. Çaktırma çaktırma. Bekle. Kes bunu, kes bunu, kes bunları. Kes. Helal.
Tamam kaç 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 kaç.
Lobide kimse var mı? Yok. Ah be.
Şimdi arkadaşlar iki ölü e, tam acil tedaviyle e, şeyin e, lokantanın ortasında kapının oradaydı. beş yukarı doğru çıkıyordu. E, dokuz numara zaten şeydi, A F K'ydı, o değil. yedi de yukarıda onarım hattı yapıyordu, o da değil. Ama beş numara lokantadan lobiye doğru gidiyordu. Yani geriye bir ve beş kalıyor. Zaten geçen de ben dedim ki ben
Arkadaşlar şimdi şöyle, ben lokanta tarafından gitmiyordum oraya. Ben zaten ölüyü hiç görmedim bile.
Tabii efendim.
Ben arkadaşlar mutfak diyordum yukarıya doğru. Başka bir şey.
Benim Wi-Fi
Ee, ben lobideydim. Lobiden de hiç çıkmadım. O yüzden bir şey de görmedim yani. Haberim yok efendim.
<clears throat> Şimdi öncelikle üç numara sana şöyle bir şey söyleyeyim. İlk başta elektrik odasındaki e, kesintide ben orada elektriği açtım. Açtıktan sonra e, bir anda kesme ses duydum. Ardından karşımda belirlen kişi sendin. Şu an beni suçluyorsun. Bir de beş diyorsun. Ben ne alaka onu bilmiyorum. Tamam beş tamam da ben niye e, şu an suçlandım onu bilmiyorum. Ayrıca e, ben oyun salonu tarafındaydım. Sen beni hiç görmemişken nasıl bana suç atabiliyorsun? Onu anlamıyorum.
şimdi söyleyeyim mi ben niye söyledim
Yok.
seni? dokuz hiç ayrılmadı. yedi de zaten interneti çekmiyordu. Lo- Üçümüz lobideydik. Ben aşağı indiğimde iki ölü yan yanaydı. beş de yukarı çıkıyordu. Yani geriye kim kalıyor? <laughs> Sen ve
beş yukarı.
Ben mutfak
beş kalıyor.
Bir saniye, bir
İlk
tarafından geliyordum bu arada.
saniye.
beşe verelim mi arkadaşlar?
Ben ben oyun salonu ben oyun salonu tarafındayken nasıl mutfak e, e, misafir odası tarafındaki cesedi alabiliyorum?
İlk beşe verelim mi? Siz hepiniz aşağı iniyordunuz sonra.
Hayır, ben aşağı inmiyordum ki. Ben yukarı çıktım oyun salonuna.
Arkadaşlar ilk beş köylüler. Sonra diğerini de.
Allah'ım, bir ceset. Ya bir vampirimiz gitti. Yapacak bir şey yok. Ya boş geçsem de yine de eğleniyormuş zaten. dokuz numara en azından üçe atsaydı belki tamamdı. <clears throat> Neyse. Bozmaya gerek yok. Yağmur bana bırak abicim. Ben halledeceğim. Birini kesmemiz lazım.
Nice oğlum. Biter mi? Biter be. Lan Allah kahretsin, bir saniye kala. Bir saniye kala mı? Şaka mısın? Lan bir saniye kala.
Son anda ya. Ee, zaten dokuz A F K'ydı bir numara. Geriye sen kalıyorsun.
Ben lobiden tam geliyordum. Ee, şey yapmaya, bu bombayı durdurmaya. Rapor geldi. Bir numara sen yakalandın.
üç numara, sana yemin ediyorum tamam, e, kabul ediyorum ben vampirim. Ama son anda dünyada bir ilki başardın sen. Bir saniye kaldı, tamam mı? Tam bir saniye kala sen o cesedi reportlamasaydın maç bendeydi. Tamam, ben de kendime veriyorum. Seni tebrik ediyorum bu arada. Bir saniye kala e, maçı şey yaptın. Çevirdin.
Onu bağırarak yaptım.
Helal olsun. Bir saniye ha, tam bir saniye kaldı.
Bağıra bağıra.
Süreyi hesapladım.
Evet, görüyordum ben de onu.
yedi numara aşağıya doğru indi. Mutfak tarafındaki şeyi söndürmeye, yangını söndürmeye. Dedim e, elektrik odasından mutfağa vent atayım. Tam dedim söndürmeye çalışırken dedim bıçaklarım.
He.
Aynısını da yaptım. Tekrar vente girdim, elektriğe indim. Bir sa- saniyeye bakıyorum bu şekilde. Bir saniye kaldı.
Bir saniye kaldı. Ben dedim bitti.
Maç bende dedim. Tam seviniyordum. Ardından sen report verdin. Helal olsun valla. Ucu ucuna maç gitti arkadaşlar. Ucu ucuna maç gitti. Ama helal olsun. Onların hakkı bu maçı kazanmak. Ben de kendime veriyorum. Hak ettiler çünkü. Harbiden de hak ettiler yani. Kazansınlar. Bu nasıl bir maçtı oğlum ya?
Ya.
Gördünüz mü maçı?
Vallahi ya.
Maçı gördünüz mü Allah aşkına? Bir saniye kala nasıl çevirdiler maçı? <laughs> Tam kazanıyordum. Yemin ediyorum var ya.
Hakikaten Tolga abi.
Tam da saniyeye bakıyorum böyle ha.
Kerem abi kızdın mı?
üç, iki, bir dedi. Pat report verildi.
Ya ben görevler bitirdim de bu da vampir vampir diyor ya. Anlamadım.
Arkadaşlar bugün de çok keyifli bir videomuz oldu. İnşallah beğenirsiniz. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, <clears throat> yorumlar atmayı unutmayın. Ee, daha çok videolar gelecek. Bu şekilde daha eğlenceli videolar atmaya çalışacağım. Ee, yoğunluktan dolayı videolara pek şey yapamıyorum. E, yoğunlaşamıyorum. Ee, hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.